Merhabalar, Java sekizde gelen bir yenilik Functional Interfaces bugünkü konumuz. Arkadaşlar, Functional Interface'in tanımı sadece şu. Bir tane abstract metodu varsa o interface function, functional interface'tir. Bu kadar. Daha sonra anlatacağım, lambda ile beraber kullanıyoruz. Yani kullanım amacı aslında o diyebilirsiniz. Kodunuzu daha değiştiriyor. Sadece lambda kullanırken orada ne kadar güzel olduğunu göreceksiniz. Ama şunu unutmayın. Bir tane abstract metod olmak zorunda. Bu önemli. Yani normal interface'ler olmuyor. Eğer ki interface'in bir abstract metodu varsa o functional interface tanımına giriyor. Şimdi hemen bir annotation var. Annotation demek arkadaşlar, şu başına at koyduğunuz zaman o annotation diyor. Ee, annotation, buradaki functional interface annotation'ın faydası, derleyiciniz size kodu derlerken bu interface'i eğer functional interface amacıyla yazarsanız kontrol ediyor ve duruma göre size hata veriyor. Örneğin bu bir function interface çünkü bir tane abstract metodu var, değil mi? Sıkıntı yok. Annotation kullanıyorum. Ama eğer ki functional interface olamayacak bir örnek varsa, mesela şu, bunu ben functional interface annotation'ı kullanırsam compiler bunu kontrol ediyor ve hata veriyor. Görüyorsunuz, kırmızı oldu. Diyor ki hayır diyor, bu birden fazla abstract metot kullanmışsın zaten. Dolayısıyla bu functional interface olamaz diyor. Bu tarz kontrolü yapabilirsiniz. Mülakatlarda soracak sorulardan biri de şu an Java S D K'da mevcut birkaç örnek verebilir misiniz diye sorabilirler belki. Bakın, Runnable interface bir function interface. Hem annotation'dan da görüyorsunuz. Annotation olmak zorunda değil bu arada. Compiler'da kontrol için iyi olur. Ama normalde bakın, bir tane, sadece bir tane abstract metodu var. Devam ediyoruz. Mesela comparable interface, bakın bir functional annotation yok. Ama sonuçta sadece bir tane abstract metod olduğu için ne diyorum? Bu bir functional interface diyorum. Bunun gibi runnable, comparable, consumer, predicate, function ve supplier interface'leri Java'da functional interface'e örnekler. Zaten şurada gözüküyor. Bir function interface annotation'ı koymuşlar. Şuna geleyim, bakın bu da function interface annotation konmuş. Buna geliyorum, predicate. O da annotation'da. Consumer. O da annotation'da. Bir tek şu comparable interface annotation yok. Ama runnable'da da annotation var. Arkadaşlar, bugünkü dersimiz bu kadar. Kendinize bakın. Sonraki videoda görüşmek üzere.